Merhaba arkadaşlar, sizlerle yine bir bölümde beraberiz. Server kurdum bugün, yani dün kurdum. Bayağı bir yaptık. Map'ini falan hazır indirdik. Alıntıdır, yani alıntı söyleyelim buradan. Yanımda Pro Gaming'den Okan var.
Merhaba arkadaşlar. Ben de server'ın adminiyim.
Burada VIP'likler, alımlar falan var. Minecraft Server alımlar, reklamcı, rehber, builder, moderatör, admin var. VIP'likler, normal VIP bu bir haftalık 5 lira, ilk hafta özel. Mega VIP 10 lira. Ultra VIP de 15 lira. %50 indirim yaptık VIP'liklerde. Şimdi slash warp yazalım. Slash warp büyü. Buraya büyü diye kaydettik ama aslında burası warp ench, yani siz ench yerine bu büyü yazdık. Burada normal örsler var. Burada 8 levellik, bu 30 levellik. Burada hafif hasarlı örsler var. Orada ağır hasarlı var. Bu 30 levellik filanca filan işte.
Neredesin kanka?
Tepelen. Warp direkt. Warp direk'e gel.
TP.
Burası bunları tuttuğu için böyle yaptım. Slash warp direkt.
Çok yazdım TP yazacağım.
<coughs>
Yani
Bak şurasını.
eşyalarımı aldım. Çaktırma. Kırdım bloğu ya. Niye takıldım? Bir dakika, arıyorum ben şu an bloğu. Ha, buldum. Ne? O bloktan galiba. Ben biliyorum. Ha, buldum buldum. Tamam.
Tamam arkadaşlar, burası böyle, gördünüz siz burayı. Slash warp event. Event. Tamamdır.
Aşağıya şey yapalım.
Warp event küçük böyle. Warp jail. Jail.
Gel marketi tanıtalım.
Burası jail. Daha şey yapılmadı yani. Söyleyin adını. Set jail yapılmadı burası. Slash warp. Warp Camellia. Camellia böyle bir şey yaptım. Buradan sular akıyor. Buradan şey yapıyorsunuz, bakıyorsunuz.
Oturuyoruz. Çok güzel.
Camellia maden eventi.
Geleceğiz inşallah. Burası var maden eventi. VG'li her yeri.
Anladım. Aşağılar diamond kaynıyor gördüm.
Aşağıya <laughs> diamond blok koyduk. <laughs> Maden eventi.
Buraya gelen coştu yani.
Market. Burası market. Burada benim değişik creeper kafası koymuş birisi.
Ben koydum.
Kronları. Burada şeyler var. Marketler. Eksik olanları siz söylerseniz bize, biz koyarız. Dün gece bütün akşam
Üst katı da gösterelim. Gel.
böyle bir dekor yaptık.
Üst kat zaten çok güzel.
Üst katta diamondlar, diamond kılıçlar, diamond altın kılıçlar, elmas eşyalar, altın eşyalar, demir
Şunu yapacaktık yapmadık.
filan var işte burada nedir yıldızları filan, tohumlar filan filan var. Var. Warp meslek. Warp meslek de çok güzel. Evet arkadaşlar, bir tane yani 640 tane lapis lazuli 3000 lira. 640 tane şey cobblestone 1500 lira.
Siz normal bir eşya alıp burada böyle lapis falan kazabilirsiniz. Odun var. Susam var.
Bana odun atsana.
Kum var.
Dur. İsterseniz arkadaşlar bu pluginlerden biz yaptık onu. Pluginlerden ayarladık biz bu Nightcraft yazısını.
Enchant'a koy.
Ondan öyle. Burada bir tane bunu dekor olarak koymuş arkadaş. Bir kazma 1800, bir kılıç 1750, bir kürek 1500, bir tane şey filan 1800 balta.
Yani bence ucuz.
Lapis, kum, odun ve taş. İyi, buraya lapisin, ay işte kumun yerine toprak ekleriz belki isterseniz.
Yaklaşan herkes var.
Öyle.
Başka gösterecek yer kaldı mı kanka?
Var var. Warp mesleğe geldik. Orman.
Görünmez oldu adam ya.
Arkadaşlar buradan atlayınca fuşu. Hareket etmeyin. Yoksa gerçi bunun altında lav var. Çok güzel bir şey yaptım. Aklıma geldi öyle. Warp.
Warp orman yaptık. Simya. Bunlar satışa şey yapacağız. Satışa sunacağız tek. Bunları yaparız biz. Şimdi slash var. VIP evler. VIP evler. O SG'siyiz. Kim VG'leme, neden VG'lememişiz burayı?
Ve gel oğlum.
VG'leriz bir ara.
Gelen geçen kıran oğlum.
Ultra VIP Pro 7 set. Normal Mega VIP Pro 6 yok Pro 5
Zaten büyük fiyatları uygun.
Pro 5 en şey normal, evet. Normal VIP'de Pro 4 set vereceğiz. Var. Ve sıra geldi en sevdiğim yere. VIP madde. Var VIP madde. Arkadaşlar o kadar büyük yer ki 157.000 blok set çektik burası için. Sadece
Evet arkadaşlar öyle yaptık ki dün benim oyunum kilitledi, resmen kilitledi.
aynen.
Oyun çıktım girdim tekrar yani bu kadar büyük bir yer.
Yani hiç yenileyin demeyin bana burayı. Burayı yenileyin demeyin. Her yeri yenileyin. Burayı yenile demeyin. Bitirin burayı öyle yenilerim.
Bu kadar uğraştık. Hayvan gibi yaptık ya.
Burası da marketin üst katı. Var üst market. Server'ın IP'sini açıklamada yazacağız. Değil mi?
Evet kanka. Yazmalara bilecekler zaten.
Aynen. <laughs> Açıklamada yazacağız.
Sabah yaparız. Yapsın bize.
Spawn'da dediğim gibi reklamcı, rehber, builder, moderatör, admin alımı yok. Admin alımı bitti. Bu VIP alımı her zaman var. Server VDS değil. Yani 7/24 değil. Biz çünkü okulluyuz. Yok yani kapatacağız, atacağız.
Yok liseliyiz.
<laughs>
Hazırız sonuçta. Buraya kim Fakiye yazdı? Dün ben yazdım doğru.
Beyler havada şey var. <laughs>
Kanka videoda Emirhan yaz ya. Adam proje ama.
Buraya yazalım. Adam pro beyler de oğlum. Evet arkadaşlar, bir bölümde daha beraberdik. Serverımızın adı Nightcraft, gördüğünüz burada da.
Kendime tipilendim.
<laughs> Adam kendine TP'leniyor ya. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ben hemen bu videoyu küçültüp atacağım. Bay bay.